Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ı yedi aylık bir aranın ardından Beştepe'de konuk etti. Türkiye-İsrail saldırılarının başladığı günden bu yana bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyor. Ankara'nın önceliği İsrail'in Gazze'deki katliamlarının bir an önce durdurulması, bu hedefe Ramazan ayı başlamadan ulaşılması için de yoğun diplomasi trafiği yürütülüyor. Hem Filistin yönetimi hem Hamas hem de diğer ülkelerle farklı düzeylerde temas sürüyor. Bu kapsamda Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas Türkiye'ye önemli bir ziyarette bulundu. Erdoğan, Mahmut Abbas görüşmesinde Gazze'ye insani yardımların kesintisiz ulaştırılması için atılabilecek adımlar da konuşuldu. Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la baş başa görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu.
Türkiye ve Türk milleti Filistin davasına her zaman destek vermiş, Filistin'in gönlümüzde müstesna bir yeri olmuştur. Filistinli kardeşlerimiz tarihlerinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. yedi Ekim'den bu yana Gazze ve Ramallah'ta masum insanlara karşı İsrail'in düzenlediği saldırılar sonucunda otuz iki bine yakın Filistinli şehit oldu. yetmiş iki binden fazla kişi yaralandı. iki milyona yakın Filistinli evini terk etmek zorunda kaldı. iki virgül üç milyon Filistinli günlük temel ihtiyaçlarına ulaşamıyor. İsrail, Gazze halkını sadece açlık ve susuzlukla değil, aynı zamanda masum insanların tepelerine bomba yağdırarak da vahşice katlediyor. Tam yüz elli bir gündür son asrın en büyük barbarlıklarından birine şahit oluyoruz. Batılı güçlerin de sınırsız desteğiyle Netanyahu ve gözü dönmüş yönetimi Filistin halkına yönelik apaçık bir soykırım uygulamaktadır. Bu vesileyle Mahmud Abbas kardeşimin şahsında Filistin halkına ülkem ve milletim adına taziyelerimi ifade ediyorum. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Onları cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Netanyahu ve cinayet ortakları döktükleri her damla kanın hesabını hukuk ve maşeri vicdan önünde mutlaka verecektir.
Türkiye olarak bunun için çalışmaya, tüm kapıları zorlamaya devam ediyoruz, devam edeceğiz.
Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas da Türkiye'nin Filistin davasına olan sürekli desteğinden ötürü müteşekkiriz dedi. Filistin'in uluslararası sistemdeki yerine ilişkin de değerlendirmelerde bulunan Abbas, Filistin'e uluslararası korumanın sağlanması için çabaların güçlendirilmesi gerekiyor diye konuştu. Abbas kendilerinin de bu korumanın gerçekleşebilmesini arzuladıklarını belirterek, Filistin'in Birleşmiş Milletler'de daimi üyeliğe sahip olması, Güvenlik Konseyi'nin kararıyla böyle bir durumun ortaya çıkması bizim arzuladığımız bir şeydir dedi. Abbas, Türkiye'nin Filistin halkına ve Gazze'deki halka ilişkin gönderdiği yardımlardan dolayı da en içten minnettarlıklarını ifade ederek, Türkiye, Filistin halkına karşı kardeşlik temelinde tarihi sorumluluğuyla bütün sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirmektedir değerlendirmesinde bulundu. Şu anda yüz yirmi binden fazla Filistin'in yaralandığını ve öldüğünü kaydeden Abbas, Batı Şeria'da da aynı şekilde İsrail suçlarına devam etmektedir, katliamlarını yapmaktadır diye konuştu.
في الضفة وفي.